Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'un yanında Fethan var. Merhaba kanka. Kanka.
Sen merhaba.
Evet merhaba. Arkadaşlar bu oyunumuzun amacı istenmeyen mail atmak. Mesela bir tane telefon ister misiniz?
Anam.
on liraya telefon. Bize yüz bin lira yollarsınız. Size on, on liralık telefon yollarız.
Öte öte öte. Arkadaşlar düşünsenize sadece parmağınızı höte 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 yapıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz.
Arkadaşlar mesela bir tane daha canlandırma. Evde çamaşır makineniz mi yok? Bizi arayın. yüz bin liraya bir tane verin. Ah, pardon pardon bir liraya.
Bu ne lan, ben bir yere girdim de.
Arkadaşlar.
Çok pahalı.
Kanka oradan eşya falan çantanı güçlendiriyorsun ya da telefon alıyorsun yine.
Çok pahalı. Çok pahalı. Çok pahalı. Çok pahalı.
Şimdilik taştan telefon arkadaşlar ve telefon elime girmiş lan. Ve taştan.
Sonra sonra yani efendim.
Kanka bu kanka bu telefon kanka e, şeylerin devrinden kalma. Neydi onun adı?
Bak ana şeyin devrinden. Ee, boşver.
Şu an arkadaşlar ya
Ya ne oluyor lan? Ziller açıldı.
simetri hastalığı yani böyle sıfırlamaya çalışıyorum şunu. Ha. Oldu tamam. Şurada bir de coming soon yazıyor. Hem bakalım, dur bakayım bir. Ben nereye kadar gelebiliyorum? Bakalım. Of çok pahalılar. Ve e, para ne kadar? on iki milyon. Yok aman. Yok artık. Bu bu arada arkadaşlar part part olabilir.
<laughs>
Neyse arkadaşlar biraz videoyu durduralım. Ee, yani değil mi kanka? Yoksa bu böyle yani biraz gelişelim bari.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Neyse. Arkadaşlar yeni telefon aldım. Ee, yavaş telefon diye. Hiç de yavaş değil lan. İkişer ikişer ne güzel. Şimdi çanta geliştirmek amaç. Bakayım çanta ne kadarmış.
Kanka yüz lira falandı.
Evet yüz lira kanka. Az lan.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Çantamı bir tık güçlendirip bir sonraki telefon alınca başlar, bir daha başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada bu, bu panel niye çıkıyor önümüze? Arkadaşlar benim tuş atama yerimde herhalde Roblox'ta F dokuz yerine geçiyor. Bu arada arkadaşlar yeni telefonumuzu almış bulunmaktayız. Artı beş veriyor. Ama ben de artı beş değil. Gördüğünüz gibi pıç.
Ve altmış altı. altmış altı veriyor. Pet açtım çünkü arkadaşlar. üç tane YouTuber petimden var. Bakın göstereyim şimdi hangilerini açtığımı. Bundan açtım. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan açtım. Ee, öyle işte arkadaşlar. Ee, bu arada videomuz devam ediyor. üç dakika olmuş. Neyse. Şimdiki amacım bir sonraki telefona geçip iki tane de çanta atlatmak. İki çanta atlatmak artı yeni telefona geçmek. Ve ben hemen çantamı atlatayım ilkini. Hemen videoda atlatalım ilk çantamızı.
yüz yirmi beş yüz.
İlk çantamızı hemen atlattık.
Hmm.
beş yüz lira. Tamam tamam. Hatta videoda bile şu an video içindeyken.
Oha, Legendary geldi lan. Ha, Legendary geldi YouTube'dan.
Ciddi misin?
Hı hı.
Nasıl? Emin misin?
Oha, Legendary kaç veriyor? Evet, kaç veriyor? Oran, oran yüz on bir.
Oha. Bu arada arkadaşlar ikinci çantayı aldım.
E,
Kanka o, e, böyle kanka şey yazandan mı? E, şey.
aa,
Kanka şey yazandan mı?
yüz on bir.
Kanka e, bu soru işareti olan mı?
Legendary işte oğlum, bir şey yazmıyor Legendary. Evet.
Soru işareti olan.
Aynen. Kanka bilmiyorum hangisi ama petlere girdiğimde Legendary yazıyordu.
Ah kanka evet o Legendary. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni telefon ve iki çanta atlattım zaten. İki çanta atlattım görmüşsünüzdür. Fetana Legendary Pet'ten çıkmış arkadaşlar. O soru işareti olandan değil de onun yanındakinden. Videoyu geri sararak gelebilirsiniz arkadaşlar onu. Pet açarken videoda mıydım lan ben? Neyse göstereyim yine de. Sarmayın sarmayın.
O kanka ben çantayı yine güçlendiriyorum.
Şundan arkadaşlar. Şundan tofu. Top. Şundan. Arkadaşlar bir de bunun adı Noob telefonla. Bu benden daha güzel gülüyor lan. Bu ne Noob? Bak e, bak bu noob bak bu. Bu noob aslında. Ama buna noob demişler lan. Ya hadi lan hadi. Hadi bir video şerefine hadi biz de Legendary çıkartalım lan. Hadi. Hadi.
Ultra süslemeler.
Ben de Legendary çıkardım. Ben de Legendary çıkardım. Uf.
Huu. Helal. Çok iyi.
<laughs> Ne sandın?
Yeni, yeni telefon aldım kanka.
Kanka şimdi senden daha iyiyim artık.
Çok daha önümdeydim bak.
Şimdi benim en kötüsü kanka şu skate. Hiçbir şey vermiyor. Ya veriyor da uf. Bunu satamıyor muyuz? Satamıyormuşuz neyse. Oo, yüz yetmiş üç veriyor bir basış. Ben çanta güçlendireceğim. iki K, iki K param var zaten. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi. Yumurta açtım bu arada arkadaşlar. Belki videomuzun şerefine bir tane daha Legendary çıkar diye de çıkmadı. İki tane bundan çıktı. Bu nasıl lan?
Abi öf, en kötüsünden ya.
Ama Robux'muş lan bunlar bir dakika.
Neyse şu an benim bende olan arkadaşlar en iyileri yani. Yani nasıl diyeyim? En iyileri değil de yani şöyle diyeyim size. E, benim envanterimde olanlardan en iyisi. Bu arada arkadaşlar e, ilk video yani ilk videoda şöyle bir şey yapmayı planladım arkadaşlar. elli K'lık bir tane bölge var arkadaşlar. Ona geçeceğim. Artı bu arada videomuz kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. E, ona geçip bir de artı e, ne şimdi elli K'lık telefon almak. Evet, elli K'lık telefonu almak ve elli K'lık bölgeye geçmek.
Bir Bundan sonraki elli kanalından yuh.
Amacım hayır elli K değil kanka, o bayağı sonrası.
Ha.
Ha yüz yirmi beş tane oldu lan, dur dur. Hadi inşallah. Çıkart yoksa sana spawner atarım. YouTuber'cı. Hı, çıkmadı be. Ama iyisinden çıktı. Yani Legendary'nin bir kötüsü çıktı, güzel. Şimdi Legendary'nin bir kötüsü çıktığı için kanka. Ya şu an bende kanka en iyi, en iyisinden bir önceki ve en iyisi var.
Tamam kanka.
Ne güzel bir mantık değil mi?
Aha.
Ve çanta olarak da arkadaşlar üç kademe daha arttırmak. üç kademe. İlk kademe.
Altı buçuk K. Altı buçuk K.
altı buçuk K mı hiçbir şey.
Evet. Ay ananı yanlış yere girdim. Oğlum keşke şeye ışınlan deyince direkt buna ışınlansa. Onu yakında bir
Aynen abi şuraya ışınlanıyor. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum. Dediğim gibi elli K'lık bölge geçmek, elli K'lık telefon almak ve üç kademe de arttırmak. Ben bir kademe arttırdım da onu saymıyorum. üç kademe de arttırmak. Hadi bak. Amacım bu arkadaşlar.
Senin amacın.
Aga be.
Ne oldu?
Çıkmadı.
Oha iki yüz otuz sekiz oldu lan. Jeker. Bir sandıktan iki yüz otuz iki tane. Temiz.
O iki sandık yan yana. Kimse görmemiş lan bunları. Arkada kaldığı için kimse görmemiş kanka var ya. Dur ben.
Hadi artık güzel bir pet ver.
Ben bir.
Şekersiz güzel bir pet ver. Hep aynılarını veriyor ya. Ha bu sefer sarı saç, sarı saçlı çocuk verdi kanka. Sarı saçlı çocuk. Bakayım sarı saçlı çocuk ne boka yarıyor.
Kanka o çok kötü.
Deniz. Oha!
En kötüsü, en kötüsü, en kötüsü.
Ananı. Ankuip. Deniz. Deniz. Ama Deniz benim işime çok yarayacak.
Ha Deniz güzel kanka.
Ama kanka ben Deniz'den de iyi var bende.
Bende de Legendary var.
Neyse ben videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz bu arada yine F, F dokuz kullandığım için. Bu arada çok güzel bir telefon aldım. Abi ben bu telefonu yerim ama. Ben bu telefonu yerim. Bak şu ucunda çikolata var.
Ye o zaman.
Aa, ye. Yiyemiyorum.
Yiyeceksen ye.
Yiyemiyorum. Aga be. Bu arada arkadaşlar elli K'la daha çok var da. Şöyle bir şey yapacağım. Gir şuna. on K. Aa, güçlendiremiyorum. on K'ymış aga be.
Hadi YouTuber ekran açtım bir tane. Mavi saçlı çocuk geldi şimdi de.
Kanka koyu mavi mi?
Aha.
Kanka o denizden de iyi kanka o. Koyu mavisi.
Aha.
Arkadaşlar yeni telefon, ay yeni telefon değil.
Nasıl?
Çantamı güçlendirdim.
Tavuktan iyidir.
Çantamı güçlendirdim. De abi yedi K çantam oldu. Ama telefonum çok güçsüz. Yani bu orantıyı tutturmam lazımdı. altı buçuk K istiyor. Güzel, tamam yaparız abi. altı buçuk K hiçbir şey.
Bizim, e, bizim oyunda birisi var kanka, baksana bir videoyu durdurup.
Ne?
Videoyu durdurup baksana bir.
Tamam bakayım. Ne? Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni çanta aldım ve yeni telefon aldım. Buzul telefon. Güzel. E, bir de arkadaşlar bakayım bakayım.
Video kaç dakika oldu kanka video?
on dakika olmuş kanka. Güzel. Arkadaşlar bu arada çat kapı birisi geldi oyunumuza. Siz tanımıyorsunuz ona. E, sınıf arkadaşım o da Fethan gibi. Adı Sonay. E, o da yani bizi oyunda görmüş arkadaşlar. Girdi. E, Sonay bu arada bana çok kızacak bu videoyu yayınladıktan sonra yorumlara inerseniz birisi kızmış olabilir bana. E, o kişi de büyük ihtimalle Sonay olacak. Çünkü beni yani bir sonraki videoyu alacağıma söz vermiştim onu. Ama işte bu bir sonraki video.
E aldın işte oğlum video da şu anda sonra.
<laughs> Evet aslında yani doğru. Hangi Sonay derse şu e, nerede bu değil. E, çıkmış oyundan. Neyse ama girmişti arkadaşlar, girmişti. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum. yüz elli K biriktirirsem arkadaşlar videoda bitireceğim ama yüz elli K çok pahalı. Öf. Neyse hadi arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Kanka
Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve size çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Soru işaretli olanı çıkardım.
kaç veriyor kanka şu an?
Oo, bakayım kanka normalde beş yüz altmış mı neydi? dokuz yüz yirmi beş veriyor. üç yüz arttırdı.
Kanka bana bir K artı. Bana bir K artı veriyor şu an kanka.
Aa, bakın arkadaşlar tipi şöyle. Lan çalıda kaldı. Bakın şöyle. YouTuber'lı falan. YouTuber gözü var.
YouTuber gözü var.
YouTube plak. Neyse arkadaşlar videoyu durdurun. Dediğim gibi elli K'lık şeyi alayım. Önce bölgeye geçeceğim. Ondan sonra elli K'lık şey alacağım arkadaşlar. Planım öyle. Neyse videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve yani videoyu da bitirebilirim. Ee, ben elli K'lık telefonu alacağım demiştim. Ondan bir sonraki telefon yüz elli K'lığı aldım. Ee, çanta olarak elli K'lığı aldım ve uzaya geçtim arkadaşlar. Ee, uzaydan da bir tane peç açtım. Şu kedi gibi şey çıktı. Ya mutluyum. Ne diyebilirim ki?
<laughs> Arkadaşlar görmeyeli zengin olduk Ahmet'in dediği şeyler.
Aynen ya. Ee, arkadaşlar bu arada video dışı belki kasabiliriz. Belki. Değil mi kanka?
Ben keserim. Kasarım.
Kanka biz pet yedi yüz elli idi değil mi? yedi yüz elli para.
Pet. Pet kanka yüz elli kaydı bu. Ya pardon.
yedi yüz elli, yedi yüz elli.
Evet. Aynen yedi yüz elli şeker kanka.
Arkadaşlar şimdi Moon'daki şeyi alacağım. yedi yüz elli idi.
Kanka ben master olmuşum.
Alamıyorum.
Master yapmışım.
Ben ultra spamlarım.
Lan push ben alacaktım onu. <laughs>
Lan. Küfür etme de. Kanka bu arada yani almazsam bunu açamayacaktım.
Tamam.
Hadi en iyisinden be.
Kanka şu an beş yüz K var. Sky Island'a geçiyorum kanka. Geçtim.
Aha kanka bu ne lan, robot çıktı.
Oha. bin iki yüz K. Vay vay.
Yok lan tavuk çıkmış. Tavuk tavuk.
Ulan tövbe estağfurullah. Kanka bir sandık kaç veriyor biliyor musun?
iki bin yüz veriyor.
Bir sandık bin beş yüz veriyor.
iki bin yüz. Şimdi arkadaşlar iki bin yüz veriyordum tafulu. Artık iki bin üç yüz veriyorum, daha iyi. Neyse arkadaşlar beş yüz K'lı video sonrasında kasacağım arkadaşlar.
Oh.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Ee, bir tane daha pet açıyorum. Gelecek videolarda bu petten ne çıkarsa ona göre bitireceğim. Abi yine çıkın çık neyse. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Açıklamada Fetha'nın, Zeynel'in, Ege'nin ve Yalçın'ın kanalı var. Onlara da gidip abone olmayı unutmayın. Ve açıklamada Discord sunucum var. Onu da gelmeyi unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.